Bir mesajın hakikatini kanıtlayan delilleri bir araya getirdiğimiz bu yolculukta şimdiye kadar hep somut, akli ve tarihsel kodları deşifre ettik. Kusursuz bir karakter, eşsiz bir kitap, tarihsel bir devamlılık, gerçekleşen kehanetler, kurulan bir medeniyet ve çağları aşan bir ahlak. Tüm bu kanıtlar aklı ve vicdanı tatmin eden, üzerine düşünülecek delillerdir. Ancak peygamberlik müessesesinin bir de doğa yasalarını aşan, yaratıcının elçisine verdiği yetkiyi ve desteği doğrudan gösteren bir boyutu vardır. Mucizeler. Mucize, kelime olarak aciz bırakan demektir. Peygamberlerin elinde Allah'ın izniyle gerçekleşen ve o dönemin en ileri gelen insanlarını bile benzerini yapmaktan aciz bırakan olağanüstü olaylardır. Hazreti Musa'nın asasının yılan olması, sihirbazları, Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi dönemin tabiplerini aciz bırakmıştı. Hazreti Muhammed'in en büyük ve ebedi mucizesi şüphesiz Kur'an-ı Kerim'dir. O aklın ve ruhun mucizesidir. Mekkeli müşrikler ondan sürekli fiziksel, gözle görülür mucizeler istediklerinde Kur'an genellikle onlara evrendeki muhteşem düzene, yaratılıştaki harikalara ve Kur'an'ın kendi eşsizliğine bakmalarını söylemiştir. Ancak bu onun misyonunun başka mucizelerle desteklenmediği anlamına gelmez. Aksine siyer ve hadis kaynakları onun peygamberliğini tasdik eden, iman edenlerin imanını güçlendiren ve inkar edenleri bahanelerinden mahrum bırakan sayısız hissi, yani duyularla algılanan mucizeyle doludur. Bu mucizeler, peygamberlik davasının üzerine vurulmuş ilahi bir imza, bir tasdik mührü gibidir. Bu kod bize mesajın sahibinin aynı zamanda doğa kanunlarının da sahibi olduğunu ve dilediği zaman bu kanunları elçisi için askıya alabileceğini gösterir. Kozmik bir tasdik. Ayın yarılması, şakkı kamer, bu mucizelerin en ünlüsü ve bizzat Kur'an-ı Kerim'de Kamer Suresi işaret edilenidir. Peygamberliğin Mekke döneminde müşriklerin inkarda en ileri gittiği bir zamanda ondan peygamberliğine dair somut bir kanıt isterler. Eğer gerçekten bir peygambersen şu ayı ikiye ayır da görelim derler. Rivayetlere göre o gece dolunay vaktinde Hazreti Muhammed dua eder ve parmağıyla aya işaret eder. Orada bulunan herkesin gözleri önünde ay ortadan ikiye ayrılır. İki parça birbirinden o kadar uzaklaşır ki Mekke'deki Hira Dağı ayın iki parçasının arasında görünür. Bu akıl almaz manzara karşısında müminlerin imanı artarken müşrikler yine bildik bahanelerine sığınırlar. Olsa olsa Ebu Talib'in yetiminin bize yaptığı bir sihirdir.
Ancak bu mucize sadece Mekke'dekilere has değildi. Olayın gerçek mi yoksa bir göz aldanması mı olduğunu anlamak için şehir dışından gelen kervanlara sorarlar. Kervandakiler de o gece gökyüzünde bu olağanüstü hadiseye tanıklık ettiklerini söylerler. Bu olay mucizenin amacını net bir şekilde ortaya koyar. Mucize, inatçı bir inkarcıyı zorla imana getirmek için değildir. O, samimi kalplere bir delil sunmak ve inkarcıları tarihin önünde bahanelerinden yoksun bırakmak içindir. Merhametin tecellisi, bereket mucizeleri. Onun mucizelerinin birçoğu, gökyüzünde gerçekleşen haşmetli gösterilerden ziyade, yeryüzünde ashabının en zor anlarında onlara bir rahmet ve yardım olarak tecelli etmiştir. Bu bereket mucizeleri en çok sayıda sahabi tarafından rivayet edilen ve en güvenilir hadis kitaplarında yer alan olaylardır. Parmaklarından akan su. Defalarca, yüzlerce hatta binlerce kişilik ordunun susuz kaldığı anlarda içi neredeyse boş bir su kabına mübarek elini koymuş ve parmaklarının arasından pınar gibi su akmaya başlamıştır. Hudeybiye'de bin beş yüz kişilik bir ordu o sudan içmiş, abdest almış, hayvanlarını sulamış ve kaplarını doldurmuştur. Bu olaylar tek bir kişinin hayali değil, yüzlerce insanın bizzat yaşadığı ve nesilden nesile aktardığı somut tecrübelerdir. Az yemeğin çoğalması, Hendek Savaşı sırasında Medine haftalarca kuşatma altındayken açlık had safhaya ulaşmıştı. Sahabeden Cabir bin Abdullah evindeki küçücük bir oğlağı ve bir miktar arpayı pişirip gizlice sadece peygamberimizi ve birkaç arkadaşını davet eder. Peygamberimiz ise tüm Hendek ahalisini, yani yaklaşık bin kişiyi yemeğe çağırır. Cabir'in telaşına rağmen o küçücük tenceredeki yemek Sasır'ın bir kişiye bir bölümü düşündü. Gelen herkesi doyurur ve geriye hala yemek kalır. Bu ve benzeri sayısız olay onun sadece bir elçi değil, aynı zamanda Allah'ın rahmetinin ve bereketinin bir tecellisi olduğunu göstermiştir. Zamanı ve mekanı aşan yolculuk, İsra ve Miraç. Bu onun mucizelerinin zirvesi, peygamberliğinin manevi boyutunun en derin tecrübesidir. Tek bir gecede Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yaptığı yolculuk, İsra ve oradan göğün katmanlarını aşarak ilahi huzura yükselmesi, Miraç, fizik kanunlarının tamamen iflas ettiği bir hadisedir. Bu yolculuk onun sadece yeryüzünün değil, gökyüzünün de elçisi olduğunu, misyonunun sadece kendi kavmine değil, kendisinden önceki tüm peygamberlerin mirasını da kapsadığını, Kudüs'te onlara imam olarak namaz kıldırması ve şeriatın en temel direği olan namaz gibi emirleri doğrudan Allah'tan aldığını simgeler. Bu olayı ertesi gün anlattığında Mekkeliler onunla alay etmiş. Hatta bazı zayıf imanlılar şüpheye düşmüştür. Ancak Hazreti Ebubekir'in o meşhur cevabı imanın ne demek olduğunu tarihe yazdırmıştır. O söylüyorsa doğrudur. Bu tavrı ona Sıddık, sadakatin zirvesi unvanını kazandırmıştır. Miraç akıl için bir sınav, iman içinse bir zirve olmuştur. Sonuç ilahi mühür. Mucizeler kodu diğer kodların tamamlayıcısıdır. Bu kod bize rasyonel delillerin ötesinde peygamberlik davasının doğaüstü bir güç tarafından desteklendiğini gösterir. Bu mucizeler bize ulaşırken en güvenilir sahabilerin tanıklığından ve hadis alimlerinin titiz süzgecinden geçmiştir. Onların gücü rivayet zincirlerinin sağlamlığında ve tanıkların sayısının çokluğunda yatar. Eğer peygamberlik bir mektupsa, Kur'an o mektubun metni, ahlakı mürekkebi, kurduğu medeniyetse o mektubun yarattığı eserdir. Mucizeler ise o mektubun altına bizzat mektubun sahibi tarafından vurulmuş olan taklit edilemez, ıslak bir mühürdür. Bu mühür mesajın yazarının aynı zamanda kainatın da yazarı olduğunu, dilediği zaman kelimelerle, dilediği zaman da doğa kanunlarını değiştirerek konuştuğunu ilan eder. Bu kod ile birlikte Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin portresi her yönden tutarlı ve reddedilmesi imkansız bir bütünlüğe kavuşur.